Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp geçici olarak kullanılamıyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Uygulamayı kullandığınız internet bağlantınızı değiştirerek tekrar deneyin. Wi-Fi üzerinden internete bağlanıyorsanız mobil bağlantınızı kullanarak deneyiniz. Eğer farklı Wi-Fi ağına bağlanabiliyorsunuz, bu daha sağlıklı olacaktır. Evinizdeki bağlantının sorun yaşıyorsanız modeminizi kapatıp açmanız gerekebilir. WhatsApp'a bağlandığınız cihazı yeniden başlatarak yine bu hatadan kurtulmayı deneyebilir. Yani bu çözüm yollarından birini kullanarak mutlaka bu sorundan, bu hatadan kurtulmuş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.